Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı, PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu. Yavuz Bey, geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim. Milletçe hepimize geçmiş olsun Zeliha Hanım.
Şimdi PAGEV olarak siz depremin olduğu ilk saniyeden itibaren şu saniyeye kadar üç haftalık süreçte gerçekten size ulaşamadım. Çünkü bölgedeydiniz, bölgelerdeydiniz, işleriniz vardı biliyorum. Ee, dolayısıyla çalışmalarınız vardı, onu da biliyorum. Şimdi e, bununla ilgili öncelikle ben görüşünüzü almak isterim sizin. E, son dönemde bir de tabii oyuncak yardımı da yaptınız çocuklarımızı düşünerek.
Evet.
Buyurun.
Zeliha Hanım, biraz önce Kahramanmaraş Sanayi Odamız Başkanı'nın da ifade ettiği gibi aslında e, tabii ki şu anda birinci öncelik insani bir durum var. Yani insani bir felaket, bunun yarattığı bir travma. Dolayısıyla e, bölgede gördüğümüz ana konu, e, unutmamamız gereken birinci konu aslında insanların yaşadığı bir travma ve bir dram, bir trajediden bahsediyoruz. Bunun tabii en önemli noktalarından bir tanesi, bunun dışında kalan şanslı bizler için de dayanışma çok önemli. Devletin bu konudaki ihtimamı, onları bir şekilde ayakta tutmak için gösterdiği çaba çok çok değerli. Bunu özellikle söylüyorum şunun için, tabii ki sürdürülebilirlik için hayatın devam ettiği mantığında sanayinin ayakta kalması, üretmesi çok önemli ama birinci olarak o insanlarımızın şu anda öncelikle kurtarabildiğimiz kadar canı kurtarmakta hepimizin hedefi, ülke olarak da ilk on gün bunun çabası gösterildi. Ama bundan sonra tabii ki özellikle hayatta kalanlar, yaralılar, bölgeden ayrılanlar, bunların ciddi anlamda desteklenmesi lazım. E, tabii ki biz de e, sanayinin bir parçası olarak, plastik sektörü olarak, sivil toplum kuruluşu olarak üzerimize düşen görevi yapmaya gayret ediyoruz. Bu hem insanlığın hem de bir ülke olarak bir arada yaşamanın gereği. E, bugün için ben tabii PAGEV olarak yaptıklarımızı burada hepsini anlatmayı çok, e, herkes birçok şey yaptı. Biz de elimizden geleni yaptık e, diye ifade etmek istiyorum. Ama bunun demin söylediğim insani boyutu noktasında o acil ihtiyaçların daha da ötesinde e, birinci olarak şu anda tabii ki e, konuştuğumuz konulardan bir tanesi de insanlarımızın tekrar o yaşadıkları evlerine dönmesi, sanayinin tekrar çarklarına dönmesini konuşuyoruz. Ama bunun olabilmesi için insanların öncelikle e, yaralarının sarılması, psikolojilerinin düzeltilmesi çok önemli. Çünkü bugün düşünün, o bölgede yaşayan birisi e, tekrar o bölgede olsa, sanayi üretimi olsa bile onun psikolojisini de düşünmek lazım. Şu anki psikolojiyle ne üretim yapabilir, nasıl yapabilir? Bu da çok önemli bir konu. E, biz de tabii bu çerçevede özellikle önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de E, çocuklarımız, çünkü çocuklar hem kendileri için, geleceğimiz için çok önemli. Bunun desteklenmesi, bu anlamda plastik sektörünün elinde bir imkan var. Oyuncakların yüzde yetmişi plastikten yapıldığı için e, dediğiniz gibi yardım faaliyetlerinden bir tanesi de bölgedeki çocuklarımıza Aile Sosyal Bakanlığı ve Sanayi Bakanlığımızla birlikte bir Çocuksu Mutluluk diye bir kampanya başladık. Oyuncak üreticilerimizle birlikte oradaki çocuklarımızın en azından e, ne diyelim psikolojilerini düzeltmek anlamında yapılabilecek bir faaliyet olarak gördük. Ama şuna çok önem veriyoruz. Bölgeye tekrar dönüşün sağlanabilmesi için birinci öncelik insanların tabii ki yaralarının sarılması, psikolojilerinin düzeltilmesi yine çok önemli bir konu. Oradan ayrılanların bir sebebi de ayrılmasının eğitimle alakalı kısmın çok iyi bir şekilde düzenlenmesi. Bu konuda devletin ciddi çabaları var ama bunların birinci öncelik olarak tekrar ele alınmasında, geliştirilmesinde fayda görüyorum. Kısa vadede bütün bunları söyledikten sonra esas uzun vadede kalıcı çarkların dönebilmesi için bütün bu yaşanan travma, bütün bu yaşanan felaketin bir artı en azından ileriye dönük daha sonraki nesillerin, daha sonra o bölgenin daha iyi olabilmesi adına da bir fırsat olarak da bu trajediyi değerlendirmemiz lazım. Şunu kastediyorum. Devlet uzun yıllar o bölgenin bölgesel kalkınmışlığını geliştirmek için teşvikler verdi. Biliyorsunuz Türkiye'de sanayimizin bir dengesizliği var. İstanbul bütün sanayinin yüzde kırkını tek başına taşıyor. Kocaeli'miz nitekim o şekilde. Ama Türkiye'nin geneline bu sanayiyi yaymak adına yıllar içinde bir birikim oluştu. Bu birikimin daha sonrası için, bu yaşanan felaket sonrasında daha da e, olduğundan daha iyi bir şekilde toparlamamız gerektiğine inanıyorum. Bunun da kastettiğim şey şu. Özellikle şunu görüyoruz. Bölgede hem çalışanlarımızın orada tekrar istihdamı hem de orada hep konuştuğumuz bir şey var. Katma değerli üretim yapalım, bölgemizdeki, Türkiye'deki katma değeri arttıralım diyoruz. Entelektüel sermaye dediğimiz teknisyenlerimiz, daha üst seviyede çalışanlarımız, onlar da o bölgedeydi. Bundan sonra o bölgenin katma değerini arttırmak için yaptığımız yeni yatırımlar, konutlarımızın yanında orada daha e, insan kaynağımızı, beşeri sermayemizi daha bölgeye tutunduracak sosyal altyapıları, sosyal dokuyu da birlikte bu e, çerçevede üretmemiz lazım. Sinemasından, tiyatrosundan insanların artık bundan sonraki süreçte uzun vadede o bölgelerde sağlam konutlarında bütün o çerçeve içinde o bölgelerde daha çok yaşamak, kalmak, ailelerini getirmek, başka illerden bile oralara göçebilecek şekilde bir altyapı oluşturmamız lazım. Bu travmanın bir şekilde çözümlenmesi ardından. Dolayısıyla buna da çok önem veriyoruz. Eğitimin bir taraf önem veriyoruz. Diğer tarafı sosyal dokunun yüksek beşeri sermayeyi, katma değeri getirecek şekilde yeniden inşası çok önemli. Ama bugün için birinci öncelik insanların yaralarının sarılması. İnsanlar bir anda Canlarıyla test oldular ama diğer tarafta kaybettiler canlarını, önemli bir akrabaları, dostları. Diğer tarafta göç mağduru oldular, başka yerlere göç ettiler. Hayatlarında elde ettikleri bir varlık varsa bir anda silindiğini gördüler. Dolayısıyla bunların tekrar etmemesi adına çok daha iyi altyapılar kuracağımız yeni şehirler oluşturmamız, sağlam şehirler oluşturmamız lazım ki oradaki sanayimiz sadece yaraları sarmakla değil, bunu ileriye atılmak için Türkiye'nin daha aydınlık gelecekleri için de değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz tabii ki e, sektör olarak da plastik tabii birçok şeyin içinde var. Yardım malzemelerinin önemli bir kısmının da orada o bölgeye katkı verebilecek ürünler, mutfaklarda kullanılan malzemelerinden tutun da altyapı sistemlerine kadar, efendim e, vatandaşlarımızın orada kullandığı giyecek, yiyeceklerin bütün üretim şekline kadar bu noktada da biz sektör olarak e, devletimizle birlikte AFAD'la, Kızılay'la koordineli olarak kısa vade, uzun vade, orta vadede yapılması gerekenleri yapacağız. Plastik sektörünün de o bölgede hem ciddi anlamda bu konuda emek veren çalışanları, fabrikaları o bölgede var. Ee, Kahramanmaraş bizim özellikle ham maddemizin özellikle en önemli kullanıldığı iplik üretiminde e, önemli bir şehrimiz. yüzde otuz altısını tek başına yapıyor. Ee, Gaziantep nitekim yüzde altmış halı üretiminin, çuval üretiminin çok önemli bir kısmını yapıyor. Bu şehirlerimizi tekrar imar ederken hem yaralarımızı sarıp hem de uzun vadede bu şehirlerimizin demin bahsettiğim gibi batı şehirlerinden daha iyi, bu anlamda sosyal dokusuyla da birlikte, eğitim imkanlarıyla birlikte de daha iyi bir yere gelmesi için çalışmamız gerekiyor. Olduğundan bu felaketin sonrası daha iyisini yapacak, altyapısını yapacak bir çalışmaya girmemiz lazım diye düşünüyoruz. Ee, ama birinci öncelik dediğim gibi insanların yaralarının sarılması ve bu travma ile alakalı ciddi desteğe ihtiyaçları var herkesin.
Şimdi o bölgede, e, bölgeyle zaten devamlı irtibat halindeyiz. Tabii e, hiçbir şekilde böyle depremlere hazır değildik, öyle görünüyor net olarak. E, biraz önce Şahin Bey de söyledi zaten. E, üç deprem sonrasında bir deprem daha, toplam dört depremin üçü Maraş merkezli. Şimdi yarısı yıkıldı diyor. Şimdi burada iplik üretiminin yüzde otuz altısı Maraş, halının yüzde altmışı dediniz. E, şu an faaliyetlerine herhalde başlayamadılar. Başlayan vardır ama çalışma gücü, iş gücü meselesi var. E, biliyorum zor, zaman istiyor ama e, biraz daha kolaylaştırmak adına hem iş dünyası hem kamu e, farklı ne yapabilir acaba? Yani yardımlar evet geliyor. Daha bölgede enkaz çalışmaları devam ediyor.
Ama e, sadece her şey binadan veya e, şeyden oluşmuyor. Tabii insanların orada anıları da hatıraları da var ve geri dönerler dönmezler bilemiyoruz. Sadece tahmin edebiliyoruz, empati yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla iş gücünün tekrar o bölgede olabilmesi, biraz daha yaraların sarılması adına neler e, gerekiyor? Siz şimdi çok üç haftadır oralardasınız, görüyorsunuz. E, çoğunluk iş insanları bölgelere gitti, gezdi, baktı. E, bizden daha net görmüşsünüzdür. Buyurun.
E, tabii e, bütün herkesin söylediği gibi öncelikle demin söylediğim gibi insanların güveneceği yeni barınaklara ihtiyaçları var. Bunların sağlanması lazım. E, bu anlamda devletin şu anda yaptığı çalışmalar e, hem daha sağlam yapıların yapılması noktasında bunların sivil toplum örgütlerinin katkısı, TOBB'un yaptığı bu konuda ciddi bir çalışma var. Tüm bunların hızlı bir şekilde ilerleyip tamamlanması ve insanların güvenebileceği yeni barınaklarına, evlerine ihtiyacı var. Birinci öncelik bu. Hatta geçiş döneminde konteynerlerle birlikte çözülmeye gayret ediliyor.
Peki, peki şunu soracağım. Çok özür dilerim, devam devam etmenizi isteyeceğim ama yani PAGEV olarak da ya da işte diğer dernekler tabii illaki çok bir sürü yardımlar var ama e, bu yapıların yani konteyner harici prefabrik mi olur, plastik ham madde kullanılarak mı olur bilemiyorum orasını.
Buyurun.
Ee, daha farklı yapıların oluşturulması adına ne bileyim bir çalışma, sırf konteyner, konteyner olarak söylemiyorum çünkü e, ora, o bölge sıcak bir bölge ve yaz ayı gelecek. Bir yıl müsaade istemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ya önümüz yaz ve dolayısıyla normal bir sıcak da yok o bölgelerde. Bununla ilgili böyle bir çalışma, bir bir araya gelme gibi e, durum söz konusu olur mu acaba? Yani e, konteyner harici bu prefabrik evler dediğimiz ya da çelik konsesyonu evler veya sizlerin ham maddelerinin kullanımıyla bilemiyorum. Buyurun. Ya bunu da ekleyerek.
Ee, şunu söylemek isterim. Bu süreçte Sanayi Bakanlığımızla da çok yakın çalıştık. Özellikle bakanımız, bakan yardımcımız. Ee, bu bahsettiğiniz konularda önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi. Konteynerlerin maliyet yapısından, içinde kullanılan plastik malzemelerden, bunların nasıl e, üretilmesi gerektiği noktalarda biz de gerekli katkıları vermeye gayret ettik. Uzun vadede ama bahsettiğimiz yani kalıcı konutlar noktasında ise tabii ki e, bakanlığımızın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu yeni yapıların yapılma sistemleriyle ilgili yaptığı çalışmalar var. E, biliyorsunuz bizim sektörümüzün özellikle yapılarda yeni teknoloji olarak yaptığı katkılar var. E, hemen bildiğimiz mesela halihazırdaki yapıların düzeltilmesi adına plastik kauçuk kompozit sektörünün yine sunduğu, hepimizin son dönemde maalesef artık işin uzmanı olmak gibi takip ettiğimiz karbon elyaftan takviye sistemleri var. Bu sistemlerin üretimi Türkiye'de zaten bir firmamız yapıyor. Bunların bir şekilde dokunması, firma, uygulanmasıyla alakalı çalışmalar var. Biz bunları takip ediyoruz şu anda. İçin içinde bulunmaya gayret ediyoruz. Ee, onun dışında yine E, yapıyı esnek ve hafifletici hale getiren birçok malzemenin içinde plastik kullanılabiliyor. Tüm bu yapı malzemeleriyle birlikte zaten altyapı sistemleri çoğunlukla plastiğe döndü e, binalardaki. Bunlara katkı verme imkanımız var. Yine önemli konulardan bir tanesi Çevre Şehircilik Bakanlığımızla da bu konuda irtibattayız. Bir müddet sonra burada önemli konulardan bir tanesi de bu evlerin sahiplerinin kendileri aldıkları evler. Bugün maalesef bunlar bir e, enkaz haline geldi. Ama bu enkazın içinde hem çevre anlamında hem de hak sahiplerinin, o evlerin sahiplerinin e, değerli malzemeleri var. Ne anlamda? Geri dönüşüm anlamında kastediyorum. Bunlara özellikle sektör olarak katkı vermek. Belki burada toplanan bu gelirlerin bakanlığımız bunun çerçevesini çizecek. Depremzedelere destek için bir fonda toplanması, bizlerin geri dönüşüm noktasında sektörün katkı vermesi. Tüm bu konular şu anda bakanlıklarımızda görüşülen konular, üzerinde çalışılan konular. Ee, aslında bakıldığında gerçekten tamamen yeni bir durum ortaya çıktı, beklenmeyen bir durum ortaya çıktı. Bütün kurumlarla birlikte demin bahsettiğim gibi yeni yapı sistemlerinden tutun da bu çıkan enkazın malzemeleri nasıl çevreye zarar vermeden geri dönüştürülecek, bütün bunların hepsinde plastik sektörü olarak aktif katkı verecek altyapılarımızı, kendi hazırlıklarımızı yaptık. Bakanlıklarımızla koordineli bir şekilde, buna çok önem veriyoruz. Koordineli çalışmak çünkü bu süreçte özellikle deprem bölgesindeki meslektaşlarımız, sanayi odası başkanlarımız da hep vurguluyorlar. Koordinasyon çok önemli, yardımların doğru bir noktaya gitmesi adına. Bu koordinasyonlar için de çalışmalara devam ediyoruz Zeliha Hanım.
Oğuz Bey, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından bu enkaz yönetimi yaklaşım uygulamayı hedeflediği çevre dostu molozların kaldırılıp yere dökülmesi yerine sizin bahsettiğiniz enkazın içerdiği ham maddelerin geri dönüşümü sağlanmasının planlanması. Ama tabii burada e, zorlu bir görev var. Çünkü enkaz altında kalan yaşamlara da saygı göstermemiz gerekiyor dedi zaten e, U N D P, e, Birleşmiş Milletler. Çünkü e, her ne kadar söylesek de enkaz altında kalanlar, kurtarılamayanlar oldu. Yani E, söylerken çekin, çekinerek ya da ne diyeceğimi bilemeyerek söylüyorum bunu. Yani yaşadığımız bir şey değil. Şimdi bu e, U N D P'nin ilk tahminlerine göre e, yüz on altı ila iki yüz on milyon ton enkaz oluştu. iki yüz milyon ton. Gölcük depreminde bu on üç milyon ton olarak. Yani e, baktığınızda yirmi kat molozdan ve enkazdan bahsediyoruz. Ve bunların da bir şekilde e, aynı zamanda işlenerek yöre sakinlerinin istihdamına geçim kaynağı yaratmaya çalışacağız da dedi mesela Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı. Bu noktada da görüşlerinizi ben almak istiyorum.
Evet, çok çok önemli. Hatta demin özellikle kısaca üstünden geçtim ama insani olarak e, orada ifade edilene şöyle katılıyorum. Bu bahsettiğimiz enkaz dediğimiz bu felaketin sonucu meydana gelen şey aslında e, parası verilerek oradaki bu e, deprem felaketiyle karşı karşıya kalan insanların aslında bir malı, onların değeri. Dolayısıyla demin özellikle onu vurguladım. İnsani olarak da burada geri dönüşüm noktası çok çok önemli ama bunları geri dönüştürüldüğünde yine o bölgenin insanlarına, o e, hak sahiplerine, neticede o e, yaşadığımız o geri dönüştürülen malzeme de onların para vererek aldıkları yuvalarının, evlerinin içinden çıkan şeyler. Onlara aktarılacağı bir sistemin olması, bakanlıkça depremzedelerle ilgili bir fona aktarılmasını çok değerli ve önemli buluyorum. E, bunu özellikle insani olarak da, vicdanen de e, bekliyoruz. Biz sektör olarak da demin dediğiniz gibi Birleşmiş Milletler'in de ifade ettiği gibi oranın yaşanılabilir bir yer, daha sonrasında hatta bugünkü olduğundan daha iyi bir nokta, sosyal anlamda, altyapı anlamında daha iyi bir noktaya gitmesi anlamında da bu geri dönüşüm sürecine Türkiye'de çok büyük bir geri dönüşüm sektörü var, sanayisi var. Ciddi katkı verebilecek durumda. Ee, bu süreci de birlikte hem bakanlığımızla yürüterek bölgedeki insanlara da en azından oradan bir katkı oluşturulabilirse de bundan memnuniyet duyacağız.
Şimdi orada biliyorsunuz e, konut iki yüz bin denmişti, dört yüz bin dendi. Neyse, o önemli değil ama e, yani önemli de şu an için soracağım soruda ilk etapta Şubat'ın sonuna e, ihalelerin olmasıyla on dört bin konutun e, yapılmaya başlanması gündemde. Şimdi yer zemin çalışmalarının bir kısmı tamamlanmıştı. Hangi bölgelere ne yapacaklar? Bu sabah bir kararname de geldi. Bu kararnamede de mevcut durumda orman vasfını kaybetmiş veya meralarda eğer altı kayalık ve zeminleri binaya uygunsa burada yapım, yani işte dağ eteği midir artık ne kadar uygun, e, fay hattına uzak e, diye kararname de geldi. Tabii bunun yerine orman ve meraları iki kat koymakla yükümlüler bu kararnamede, ayrı bir konu ama şimdi bunları e, eş, eşliğinde ilk etapta on dört bin konut deniyorsa bir yıldan sonra tamamen bir şekilde insanlar evine yerleştirilecek. Bunların altyapı çalışmasında sizin ham maddeler kullanılıyor. Evlerde ham madde olarak yani plastik ve türevleri, kauçuk kullanılıyor. Şimdi bunu hesaplayabildik mi? O bölgenin imarı esnasında e, yetebilecek üretim kapasitemiz var mı aslında? Onu soralım. Mesela demir çelik ilk etapta dört milyon ton ihtiyaç var ve bizim de yirmi dört milyon ton zaten üretim kapasitemiz var. Kapasitemizin bir kısmını zaten e, kullanmıyorduk. Kullanarak e, bunu e, içeriden sağlayabiliriz demişlerdi.
Sizdeki durumu da son olarak sormak istiyorum ben.
Ee, Zeliha Hanım, bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'deki plastik sanayi Avrupa'da Almanya'dan sonra ikinci en büyük üretim kapasitesine sahip. Dolayısıyla bu yaraların salım, sarılması, o evlerin hızlı bir şekilde imal edilip hak sahiplerine verilmesi noktasında bizim sektörümüz yönünden herhangi bir tedarik sorunu yaşanmayacağını çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ee, zaten kamunun da devletin de amacı hızlı bir şekilde bu konutları yapmak. Dolayısıyla ihaleye alacak, bu konuda devletin kurduğu sistem içinde sağlam yapıları yapacak yapılara bizler de e, altyapı malzemeleri, yine kullanılacak malzemelerle tedarik noktasında hiçbir sorun yaşanmadan e, sektör olarak katkı verecek durumdayız.
Yavuz Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, var mı benim e, bu esnada tabii sormayı e, belki unuttuğum, sizin Zeliha bunu da altını çizelim diyeceğiniz bir şey?
E, Zeliha Hanım, burada altını çizmemiz gereken, bence son tekrar birkaç kere vurguladığım bir şeyi altını çizmek istiyorum. Yaşanan yaşandı, acılar yaşanıyor. Bu acıların şu anda devamları var. Ama buradan bundan sonrası için yapmamız gereken eskisinden daha iyi olabilecek bir yaşam ortamını hep birlikte oluşturmamız lazım. Devletin de öncülüğüyle birlikte tüm sanayimiz, tüm sektörlerimiz öncelikle bu insanlarımız için ama daha sonrasında ülkemizin en büyük ihtiyacı hep birlikte düzgün yaşayacak, katma değerli ürün üretecek, e, gelişimini arttıracak, kendi içinde değeri paylaşacak bir yapı. Bu felaketi en azından bu anlamda e, olumlu yönüyle uzun vadede tekrar kayıplarımızı rahmet dileyerek uzun vadede yaşayanlara da daha iyi imkanlar oluşturacağımız bir e, yönteme çevirmemiz gerekiyor diye altını çizmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi yayınlar.